Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Toprak'la biz bugün ne aldık anneciğim?
Civciv.
<laughs> Civciv aldık. Toprak civciv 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 diye diye bana en sonunda aldırttırdı.
Bunlar beni yiyecekler.
Hiç durmuyorlar. İki tane birbirinden minnak. Gitmeyin. Koltuğun altına gitmeyin. Heh, bu tarafa. İki tane aldık. Bir tane alsak yaşamıyormuş. İki tane almak durumunda kaldık. Toprak çok istedi. Balığımız da var bizim, değil mi anneciğim?
Evet.
Toprağa kalsa kedi, köpek her şey istiyor. Köpek balığı bile istiyor. Ama bugün civciv aldık. Çünkü bunları bile almayacaktık, eve sokmuyoruz ama Toprak çok ısrar etti diye biz aldık bunlardan. İki tane böyle. İnşallah yaşarlar.
Anne bir şey giyeceğim.
Evet anneciğim.
Anne elime alayım mı?
Al tabii ki de.
Şuradan bir alayım da kaymasın.
Koltuğun altına gitmesinler ama, olur mu?
Alırım ben. Oy.
Al anneciğim, niye korkuyorsun?
Oy.
Yavaş, yavaş sıkmadan al ama, olur mu?
Dur, elime alacağım.
Al hadi al.
Alacağım. Dur, kaçıyorlar.
Kaçtılar. <laughs>
Alacağım.
Bunlar çok küçük ve çok tatlılar. İnşallah bizimle beraber yaşarlar inşallah.
Yaşıyorlar. Evet, balığımızı da yemezler inşallah.
Ama balık mı? Bunlar balık yemezler anne. Bunlar çok küçük. Toprak diyor ki inşallah bizim balığımızı da yemezler diyor.
<laughs>
Orada ne var, oraya gidiyorsunuz?
Bunlar buraya gidiyorlar, beni yiyecek mi yani?
Sen koş, senin peşinden gelsinler Toprak.
Neden de
Ay nereye gidiyorlar? Gitmeyin oralara.
<laughs>
Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Heh. Evet çıktı. Parkelerde yürüyemiyorlar. Şimdi halıyı kaldırdım ben. Çünkü işiyorlar. Halımız kirlenmesin diye. Parkede de yürüyemiyorlar. <laughs> Kayıyor.
Evet, yürümüyorlar da ama bir şey olmaz inşallah.
Ayakları kayıyor. İnşallah anneciğim.
Ayağa bir şey olmazsa kırmaz ayağı.
Çok dikkat edeceğiz değil mi anneciğim? Yemini vereceğiz, suyumuzu vereceğiz. Çok elimize almayacağız.
Baba bir şey
Yoksa olmaz. Ne?
bak ambulans okulunda parkını koymak yasak arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şu çiftçiyle
Gelsene anneciğim yanıma. Toprak hem çok istiyor hem de <laughs> korkuyorsun. Gel yanıma.
gireceğim.
Gel gel gel. Korkma gel, bir şey olmaz.
Anne ben alayım mı bir tanesini?
Al anneciğim. Al hadi kucağına, arkadaşların da görsün. Hadi al. <laughs> Niye korkuyorsun? Niye korkuyorsun?
Yakalıyor çünkü.
Yakalıyor, çok istedin ama. Hem istiyorsun hem korkuyorsun. Olmaz böyle.
Ama ne yapayım ya? Abi yakalıyor ama bunlar...
İn bak nasıl geliyor peşinden. Oradan oraya koş bakalım Toprak.
Dur.
Aşağı in. Oradan değil, şuradan in ya.
Ya bu da neymiş?
İn o tarafa doğru koş bak, seni takip edecek.
<laughs>
Çok çok hızlı koştuğun için görmedi. Yavaş koşman lazım. Yürü biraz. İn hadi, in hadi.
Dur anne. Ben alacağım diye. Ben bir alayım. Dur alayım. Ama görevde sonra arkadaşlar alacağım. Bakalım. Alacağım. Nasıl alayım ya?
Ötmeye başladılar. Cik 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 cik. Birbirlerini kaybettiler diye düşünüyorlar galiba. Ay! Parke kayıyor, düşüyor. Ayakları nasıl kayıyor? Nasıl kayıyor?
El kayıyorlar bunlar.
Bu ayaklar kayıyor mu bu minyak ayaklar?
Hiçbir şey yapmıyor.
Nasıl küçük, nasıl küçük. Çok tatlısınız siz, çok. <laughs> Niye korkuyorsun?
Bunlar bir şey hem benim peşimden geliyor hem de ben de çıkıyormuşum. Aynı kurbağa gibi.
Kurbağa gibi.
Evet.
Hadi aşağı in ama hadi. Koltuk tepesinde olmaz. Hadi in, bir şey yapmıyorlar. Ben de aşağıdayım.
Aa, geliyor da.
İner misin aşağıya? Gelsin be, bak ben de yanındayım. Hadi. Bak kayıyor. <laughs> Yürüyemiyor.
<laughs> Dur alayım. Dur, alacağım bir tane arkadaşlar.
Biri orada, biri burada. <laughs>
Bu edecek. Alındır.
Oldu mu istediğin anneciğim?
Evde oldum.
Oldu değil mi?
Şimdi alın kucağıma.
İnşallah güzelce ne büyürler bizimle. Değil mi oğlum?
Ay. <laughs> Dur. Dur anne alayım mı?
Gelir gelmez biz kutuya koyduk. Hemen yemini verdik, suyunu verdik.
Ay.
Çok çok acıkmışlar, çok susamışlar. Bayağı yemlerini yediler.
Abiler de yem vermiyor zaten.
Evet, oradaki abiler de hiç yem vermiyorlarmış zaten. Toprak öyle diyor.
Evet. Evet hem de ölmüyor. Ölüyorlar bir de.
Evet.
Yem vermezse de ölerler.
Evet.
İnşallah büyürler, benim takam olurlar.
Ne olacaklar?
Benim takam olurlar.
Neyin olacaklar anneciğim?
Benim takam olurlar.
Ha, senin kadar olurlar.
Evet.
İnşallah büyürler, senin kadar olurlar.
Şimdi ben bunu kucağıma... Anne de kafası böyle büyümüştü.
Evet.
Ben kaldım ya. Nasıl yapacağım?
Tipe bakın tipe ya. Tipe bakın. Telefonu bir şey zannediyor. Ne oldu?
Dur ben gireyim de şu. Dur ben şuradan gideceğim.
Yanına geliyor. Toprak seni takip ediyor.
<laughs> Nasıl gireyim arkadaşlar yanına?
Niye gelemiyorsun? Hadi in aşağıya. Bir kere al kucağına.
Tamam alacağım.
Hadi in artık.
Ama anne buraya mı koysam da?
Yok, hadi in aşağı. Orada koltuğa çıkarlar. İn aşağıya. Al hadi al.
Alacağım. Al.
Ama niye böyle alamıyorsun ki? Korkacak bir şey yok annem, o küçücük.
Alacağım. Aldım.
Evet, sıkma çok, sıkma. İki elinle tut. İki elinle tut. Evet. <laughs> Toprak kucağına aldı. Çık. Otur yere, otur kucağına al.
Öp.
Annem tüy kaçar boğazına, yapma öyle.
Kaçmaz benim.
Toprak da kucağına aldığına göre
Artık.
artık arkadaşlarına bay bay diyelim mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Videomu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.